Merhaba arkadaşlar, bu videoda en çok sorulan hisseler analizi serimize devam edeceğiz. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ayrıca kanalımızdaki üyelik sisteminden de kısaca bahsedeyim. Katıl butonundan kanala üye olabilirsiniz arkadaşlar. Aylık elli lira ücretle bronz üyelik olarak geçiyor. Katıl butonundan üye olunuyor. Üye olmanız halinde hisseleriniz için analiz önceliği, yükseliş trendine giren hisseler, taramalardan, günlük taramalardan çıkan hisseler, model portföy yayınları, alsat stratejileri gibi birçok e, videoya da ayrıca erişme imkanınız olacaktır. E, katıl butonundan üye olabilirsiniz. Duyurumuzu yaptıktan sonra hisselerimize geçiyoruz. Peker Gayrimenkul, Batıçim, TEHOL ve IEYHO hisselerine bakacağız. İlk hissemiz Peker Gayrimenkul. Şimdi Peker Gayrimenkul'de önce bakıyoruz göstergemize. R S I indikatörüne bakıyoruz. Göreceli güç indikatörümüz. Bunda bariz bir negatif uyumsuzluk var. Hani rallilerde çok uyumsuzluklar çalışmasa da bunda gördüğünüz gibi R S I düşerken hisse yukarı gitmeye devam etmiş durumda. Ama R S I hala sıcak yetmiş beş seviyelerinde. E, hisse de böyle dojiler yapıyor. Küçük küçük mumlar yapıyor arkadaşlar. Özellikle buradaki üç mumdan sonra yataya sarmış. Temkinli olmakta fayda var. Birazdan destek ve dirençleri tabii konuşacağız. Yön indikatörümüze bakıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi mavi çizgi, yani yukarı yönlü trend, e, kırmızı güç çizgisini aşağı kesmiş. Bu da kısmen güç kaybı gösteriyor. Ama trend hala yukarı gösteriyor. Birazdan zaten ana trende desteğe dirence bakacağız. E, ama ufaktan böyle bir zayıflama işareti var. Kısa vadede temkinli olmakta yarar var. E, Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Bulut hala yeşil akıyor. Çizgiler hepsi üstte. Yani kısacası indikatör tut diyor. E, dokuz yüz yetmiş dörde denk geliyor bu mavi çizgi. Kijun-sen, şey, Tenkan-sen çizgisi. E, dokuz yüz altmışlara kadar geri çekilmeler olabilir diyor. Bunun üzerinde olduğu sürece yukarı yönlü trend devam. Şimdi ortalamalarımıza bir göz atalım. Evet, hisse fiyatı ortalamaların üstünde yirmi gün, elli gün ve iki yüz günlük ortalamalar nizami şekilde dizili. Hisse de hepsinin üstünde. Yalnız dediğim gibi böyle hisse bombeler yaparak gidiyor. Yani böyle bir geri çekilip öyle yukarı devam edebilir. Ee, yani dokuz yüz yirmi sekizi gösteriyor burada da yirmi günlük üstel hareketli ortalama. Hissede dediğim gibi <clears throat> durum bu şekilde. Şimdi bu hissede bir yükselen trendimiz vardı.
Şey, bu hissede bir yatay direncimiz vardı. Yatay desteğimiz vardı daha doğrusu Peker'de. Şöyle arkadaşlar büyük resmi açayım. Bunda büyük resim şöyle diyordu bize. Evet. Şu siyah çizgi bu hissenin e, karar çizgisi. Evet, tam olarak bu siyah çizgi neden bu kadar önemli söyleyeyim hemen. Bu çanak zirve direnci arkadaşlar. Yani hisse bakın buradan bir yıkılmış sekiz liradan gelmiş bir liralara, seksen doksan kuruşlara. Sonra dönüp bu büyük çanağı tamamlamış ve bu bölgede zigzag da yapmış. Hani kırar gibi yapıp inmiş çıkmış falan. Burada bir tuzaklar atmış. Önce boğa tuzağı, sonra ayı tuzağı. Sonra günün sonunda baktığımızda bu hisse yedi lira doksan iki kuruşluk siyah çizginin üstünde. Şimdi bu siyah çizginin üstü ve altı ayrı dünyalar. Siyah çizginin üstü ucuz, altı pahalı. Çünkü altına inerse altı boş, takır takır indirirler. Ama üstünde olduğu sürece yukarı yönlü hamleler, hissede sıcak hareketler devam eder. Altta da şöyle bir yatay dip ekleyelim ki resim net olsun. Bakın bahsettiğim çanak böyle. Daha önce de analizlemiştik zaten. Sık sık soruyorsunuz. Ben de imkan oldukça güncel durumu sizlerle paylaşıyorum. Büyük resimde majör bir değişiklik yok arkadaşlar. Aynı. Şu an hisse ne yapıyor? yedi lira doksan iki kuruşluk bu siyah zirvesinin üstünde duruyor. Peki trend var mı? Ara trend. Şimdi bu hissede bir yükselen ara trend var. Fakat hisse öyle bir yerde kapattı ki bugün tam tam trend çizgisinin üstünde kapattı. Ee, yeşil yükselen trend. Ee, riskli bölge mi? Evet. Ee, ne yapılabilir burada? İki seçenek var arkadaşlar. Şimdi önce şu formasyonu tamamlayalım. Öyle. Yani majör hedefi de koyalım. Hatta direkt şöyle elips atalım. Bu hissedeki ana formasyon şu şekil. Yani buradaki şuradaki çanağı katlama. Ve bunun hedefi de yetmiş seksenlere dayanıyor demiştik. Şimdi burada e, kanal tepesine taşıyacak olası trend buradaki yeşil çizgi. Ama yeşil çizgi açıkçası zayıf bir e, trend. Onu da söyleyeyim. Temas az var. Yani sadece burada temas var. Bu nedenle trend çizgisinden ziyade ve zaten tam trend çizgisinde de kapatmış. Burada değerli dostlar şu mor çizgiyi takip edebilirsiniz. dokuz doksan beş.
Neden dokuz doksan beş? Buradan daha önce döndüğü için. Yani burada da minik bir çanak var. dokuz lira doksan beş kuruş kısa vadeli destek seviyemiz. yedi lira doksan iki kuruş güçlü yatay destek. Bu seviyelerin üstünde olduğu sürece hedef yetmiş yedi lira. Burada ciddi bir potansiyel var uzun vadede. Ama tekrar söyleyeyim arkadaşlar. dokuz lira doksan beş kuruş kısa vadeli stop loss seviyesi. yedi lira doksan iki kuruşluk siyah çizgi ise eski zirvesine denk gelen çanak katlama destek seviyesi diyebiliriz. Peker'de durum bu şekilde. Dediğim gibi başka trend yok. Şuradan alsanız çok aşağıda kalıyor. Ee, şuradan alsanız çok minör bir trend olur. O da zaten bizim yatay destek iş görüyor açıkçası. Kalkıp da e, küçük trendi koymaya da çok gerek yok. Yani zaten bir alt, iki çizginin arasına denk geliyor. Kahve, şey, mor ve siyah arasına. Şöyle bir de hareketli ortalamaları çalıştıralım. Evet, tam da mor, mor desteğimiz dokuz doksan beş, hemen yirmi günlük üstel hareketlerin ortalama üstünde. E, siyah desteğimiz ise gördüğünüz gibi elli günlük yeşil ortalamaya denk geliyor. Yani burada siyah çizginin ne kadar ehemmiyetli olduğunu bir kez daha gördük. elli günlük üstel hareketli ortalamaya denk geliyor. Aynı zamanda eski zirvesi. Yani yedi lira doksan iki kuruş güçlü destek, dokuz lira doksan beş kuruş ise kısa vadeli trade stop loss seviyesi. Diğer hissemize geçiyoruz. Batıçim. Batıçim'in bir kısaca göstergelerine bakalım. R S I'si soğuk tarafa geçmiş durumda ortalamasıyla birlikte. Tabi endeksin de tadı tuzu yok. Hisseler de bu şekilde geri geri salıyor. Tekrar soğumaya başladılar iyice satış tarafında. Yön indikatörüne bakıyoruz. Bunda da düşüş yönü, yani turuncu en üstte arkadaşlar. Bu da iç açıcı konuşmuyor. Ichimoku'ya bakalım. Evet, Ichimoku'da çok e, bakıyoruz. Evet, maalesef aşağı kesmiş bulut. E, kırmızıya dönmüş uç. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi burada hisse fiyatı da dayanamamış, artık bulutun altına sarkmış durumda. Ichimoku'da sat diyor kısacası bunda. Ortalamalarda zaten negatif iki yüz günlük, elli günlük ve yirmi günlük ortalamaların altındayız.
Şimdi trend olarak bakacak olursak da bu hissede şöyle bir trend var. Ee, yeşil yükselenle kırmızı düşen. E, dileyen yatay destek de takip edebilir şöyle, ama zaten e, yeşil yükselen trend de bunu teyit ediyor. Buradaki trend desteğimiz de güncel değerle üç lira, şöyle yapayım, üç lira seksen beş kuruş. Yani üç lira seksen beş kuruşluk yeşil çizgi üstünde olduğu sürece e, sıkıntı yok. Tekrar kırmızı çizgiye doğru hamleler yapması beklenebilir. Peki kırmızı çizgi kaça denk geliyor? Onu da şöyle etiketleyelim. dört lira yetmiş altı kuruş. Yani kırmızı düşenle yeşil yükselen arasındaki bu üçgen önemli. Yeşili aşağı kırarsa stop loss. Ama buradan dönüp kırmızıyı yukarı kırarsa da hedef, ki dediğim gibi kırmızı direnç de dört lira yetmiş altı kuruşa denk geliyor güncel değerle ve bu zamansallıkla aşağı iner. Kırmızı düşenle yeşil yükselen arasındaki bu üçgeni yukarı kırması halinde ise hedefler beş lira altmış dokuz kuruş ve sekiz lira olur. Ve buradan da şöyle bir çanak oluşumunu görebiliriz uzun vadede. Dediğim gibi üç lira seksen beş kuruş yeşil yükselen trend desteği, dört lira yetmiş altı kuruş da kırmızı düşen direncimiz. Bu ikisi arasında bir sıkışan üçgen var. Üçgenin kırılım yönüne göre hisseyi takip etmekte fayda var. Batı Çim'de bu şekilde, zaten burada resimde de görüyorsunuz büyük yükseliş, büyük düşüş. Bakın sakinleşmeye başladı. İyice oklar küçülüyor yani. Niye? Sıkışıyor çünkü üçgen. Evet. Batı Çim'de de durum bu şekilde. Gerek Batı Çim gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık, daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı ve henüz abone değilseniz kanala abone olmanızı rica ederim. Burada abone ol sekmesinden ücretsiz abone olabiliyorsunuz. Evet, Tehol'e geldik. Geçen gün de söyledik. TEHOL R S I'si çıldırmış durumda. doksan dörtlerde arkadaşlar muazzam yükselmiş. Ve ne demiştik? Dikkatli dikkatli olmak lazım. Hatta doji doji mumlar geliyor. Bakın burada iki tane cılız mum var. Hem dün hem evvelsi gün böyle küçük mumlar veriyor. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Burada mal dağıtıyor olabilirler. Sonra aşağı basarlar. Elinizde mal kalır. Dikkatli olunuz derim ben. Bunu dünkü videoda da dikkat çekmiştim. Tekrar sorulmuş. O yüzden güncel halini paylaşıyorum. Çok sorulan hisselerden biri. Ve geliyoruz ortalamalara.
Ortalamalardan da uzaklaşmış arkadaşlar. Yani e, elli yirmi günlük mor ortalama kırk sekiz lira iken hisse fiyatı olmuş altmış iki lira. Burada bir temassızlık var. Hissenin ayağı yerden kesilmiş. Ayağının yere değmesi lazım. Biraz geri çekilip öyle hareketini sürdürecekse de öyle sürdürmesi lazım. Peki trend ne diyor? Bunda bir yükselen kanal vardı arkadaşlar. Yükselen kanalda şöyle demiştik. Şimdi çizgilerimizi sıfırlıyoruz. Evet, net bir şekilde görüyorsunuz. <clears throat> Bu hissede vaziyet bu. Şimdi mesele bu kanal tepesine gider mi gitmez mi meselesi. Ama öncesi nedir arkadaşlar? Bu kanalın dibi tepesi kaç? otuz beş lira on iki kuruş kanal desteği, yüz seksen dokuz lirada kanal tepesi. Ama hisse fiyatı da öyle bir yerde ki aşağı düşse stop zarar derinleşir ya da büyük kardan verirsiniz. Yukarı gitse de büyük karı kaçırırsınız. Öyle bir yerde yani. Bu, bunun için yatay destekler ekleyeceğiz. Bakalım Fibonacci ne diyor? Evet, bakın milimetrik Fibo seviyesi görülmüş durumda. Yani bu hissede kısada kar alma vakti gelmiş. Fibo dört nokta altı yüz on sekizi bile görmüş ve buradan artık düzeltme ihtiyacı gösteriyor. Kısada düşeceğim diyor. Düşmesi halinde yatay destekler kırk dokuz lira, otuz dokuz lira ve zaten kanal dibi de ne dedik arkadaşlar? otuz beş lira hatta otuz altı lira gibi bir seviye. Şöyle yapalım. otuz beş lira seksen sekiz kuruş. Şuradaki çanaktan Fibo attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten hisse burada Fibo sıfır yedi yüz seksen altıyı geçince rally patlamış. Toparlayacak olursak değerli dostlar, hisse şu an bir teknik düzeltme seviyesinde, tekrar söyleyeyim. Bir geri çekilme söz konusu görünüyor. Çünkü Fibo seviyeleri gözün, göz, gör, görülmüş. R S I doksan dörtlere vurmuş falan falan. Ortalamadan uzaklaşmış, dojiler gelmiş. Dolayısıyla hissede geri çekilmelerde elli sekiz lira doksan kuruş, kırk dokuz lira otuz kuruş, otuz dokuz lira altmış sekiz kuruş, yani parantez içindeki rakamlar arkadaşlar. Ve otuz altı lira otuz altı kuruş zaten kanal desteğine gelmiş oluyor. Sarı yükselen kanal desteği arkadaşlar. Şimdi tekrar parantez içindeki değerleri biraz daha zoom yapalım ve bırakalım bu şekilde. Parantez içindeki rakamlar sıralı destekler. Bu anlamda stopu kısa tutmakta fayda var. Örneğin elli sekiz lira doksan kuruş stop seviyesi koyup yukarı yönlü takip etmek lazım. Yukarı gitse ne iyi. Gitmezse elli sekiz lira doksan kuruşun altına inerse stop loss olunmalı gibi yaklaşımlar gösteriyor bize. Yükselen kanal ve Fibonacci çizgileri bunu diyor. Tehol'de dikkat dikkat. Kısa vade için söylüyorum. Ana trend zaten devam ediyor. Sarı yükselen kanalda devam ediyor hisse. Ya da bakın buradaki trend indikatörü devam ediyor. Yeşil çizgi. O da ne diyor bize? kırk dokuza kadar düşebilir diyor. Özellikle burası önemli. Şunu bir daire içine alayım. Şöyle arkadaşlar. Şu daire içine aldığım yer önemli. kırk dokuz lira otuz kuruş yatay Fibo üç altı yüz on sekiz seviyesi. Ama ben kırk dokuza kadar tahammül edemem diyenler elli sekiz lira doksan kuruşta stop olabilir ya da kar al yapabilir. Tehol'de durum bu şekilde ve geldik İ E H O'ya. İ E H O'da dikkat çekmiştik. Bakın bu hisse çok hızlı gitti. Büyük bir mum yapıyor. Büyük bir pik yapıyor. Bunda dikkatli olmak gerekir diye maalesef o da gereğini yaptı. Bakın Fibo dört altı yüz on sekizin bile üstüne çıkmış. Haliyle de diğer taraftan bunda şöyle yükselen bir trendimiz vardı. Bunu da çizmiştik arkadaşlar, hatırlarsınız. Hatta şuradan çizmiştik. Demiştik ki buradan başlattığı bu büyük kanalı katlamaya gidiyor.
Katlama direncine gelince kar al. Ve gerçekten de gördüğünüz gibi kanalı katladı. Burada bir süre bocalandıktan sonra sarı kanalı katlayıp yeşil kanalı yaptı. Ve buradan da tepeden dönüş. Ki zaten biz buna Fibonacci'de çekmiştik. Gördüğünüz gibi şu an bu hissede kar al zamanı gelmiş görünüyor arkadaşlar. Hatta çok önemli değil artık, yani burası da gerçi aşağıdaki bir yer ama yine de resim tam olsun diye ekliyorum. Evet. Bu şekil hisse geldi. Burada da bir boğa tuzağı ya kanalın bir daha mı katlayacak hesabına tam buradan kafasına vurdular. Bu da aynı zamanda Fibo, şuradaki çananda Fibo direncini gösteriyordu, hatırlarsınız. Demişti ki Fibo dört altı yüz on sekiz bölgesi zaten direnç. Hani bunun üstüne atsa bile kanal tepesi var. Bu da hatta bakın kanal tepesinde zorlayıp orada terste bırakmış. Peki nereden döner bu hisse? Valla şu an bir düşüş trendinden ziyade bir e, taban serisi yapıyor gibi. Çok dikkatli olmak lazım diyeceğim ama tabandan hisse satmak da zor. Yani burada direnç bölgelerine işte bu tarz durumlarda çok dikkat etmek gerekiyor. Peki nereden dönebilir dedik madem, cevabını arayalım. Cevabı Fibo düzeltme seviyelerinde olur arkadaşlar. Artık burada yirmi iki doksan Fibo sıfır altı yüz on sekiz ve on sekiz lira otuz sekiz kuruş Fibo yedi yüz seksen altı ki bu genelde güçlü dönüş bölgesidir. Yani burada parantez içindeki mor ve kırmızı rakamlar güçlü destek bölgeleri. Yani yirmi altı lira Fibo sıfır beş ama o biraz daha zayıf destek. Tabi bu buradan dikine inecek diye bir şey yok. Her gün taban yapacak demek değil. Ama böyle zikzak yapa yapa buralara kadar, çünkü buradan malı alan adam tepeye götürdü. Şimdi zikzak yapa yapa malı yedirecek. Ee, bunu nasıl yapacak? Zikzak yaptırarak. İşte hemen böyle e, ne olur o da yirmi iki lira doksan kuruş ve on sekiz lira otuz sekiz kuruş güçlü destek bölgelerini takip etmek lazım. Ee, mor çizgi ve kırmızı çizgi tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Arada da destekler var. Dileyen daha üst kısımlarda da stop olabilir diyeceğim ama taban taban gittiği için e, direkt en güçlü desteklere işaret çektim. Tabii ki aradaki bu parantezdeki diğer mavi değerleri de stop loss seviyesi olarak kullanabilirsiniz. Ama benim dikkat çekmek istediğim güçlü destekler yirmi iki lira doksan kuruş ve on sekiz lira otuz sekiz kuruş. Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz ve Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı sayıları. Durum bu şekilde. İ E H O'da beklenen e, aşağı yönlü patlama geldi maalesef. Umarım buralarda bir yerde tutunur. E, yirmi altılarda falan da en azından kimseyi terste bırakmaz. Evet, İ E H O'da durum bu şekilde, çok net bir kanal katlamayı hep birlikte gördük. Evet, İ E H O'da da durum bu şekilde kıymetli dostlar. Gerek İ E H O gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi ve henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca videonun başında belirttiğim gibi kanala üyelik sistemimiz de mevcut. Katıl butonundan kanala üye olabilirsiniz. Aylık elli lira ücretle katıl butonundan üye olabilirsiniz ve burada mavi renkle yazan avantajlardan yararlanabilirsiniz. Değerli dostlar, ekranda bırakıyorum bu şekilde ilgilenenler için. Videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler dilerim.